Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Emre beni izleyecek. Ben oynayacağım. Çünkü bizim internette bir sorun oldu.
Hayır hayır.
İnternette sorun var, ikisi çekmiyor. Dördü çekmesi lazım. Brawl Stars çekecektik ama internette olduğu için Emre'nin de mobil verisi olmadığı için o beni izleyecek.
Aa bak bende çekti. Çıktı, beni bağlantı kuruldu bak.
Oha! Oha!
Senden kaynaklı. Sen yapamadın galiba benim.
Hayır, niye lan öyle oldu?
Bak bende oldu bak. Full çekiyor bende. Full.
Ama sen bir gir bakayım bir tane maça. Ben de bir tane görev yapayım.
Brawl Stars'a gireyim zaten, açılır Brawl Stars açılırsa.
Bir maça gir ama.
Hayır ama maça girmeyeyim.
Maçta kasıyor kasarsa. Ana menüde kasmaz.
Ha. Tamam gideyim.
Ne diyor? Kırmızı çantalı adamı öldür. Artık tek yemiyorlar ya.
Ha.
Baksana, kafadan vurdum ölmedi. Görüldüm. İki vuruşta hallettim.
Ha şimdi öyle. Oha bağlantı.
<laughs>
Nasıl ya? Nasıl ya?
Valla benim de aklım karıştı. Arkadaşlar Emre beni izleyecek işte. İzleyeyim ben seni dedi madem internet yok dedi. Korkak intikam. İsme bak.
Allah Allah.
Ne diyor? Korkak intikam, gizli suikastçıyı öldür. Yeşil sırt çantalı adamı koru.
Ha?
Yeşil sırt çantalı adam nerede?
Aha şurada şurada.
He o.
Şu.
Ha şu.
Şu işte.
Koru diyor. Bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Tek yiyor mu? Yiyormuş. Yiyormuş. Ama ötekileri niye öyle tek yemiyor? Değişik. Düşmanlar tek yemiyor.
Allah Allah. Pis.
Vururum bak hepinize.
Burada hepimize.
Aha bak. Yeşil çantalı gidiyor. Şuradan adam çıkacak şimdi.
Çıkmadı lan.
Ha şu yandan geliyor lan. Elinde silah var.
Ay.
Görüldüm diyor. Ay ben mermime var ya.
Görüldü mü?
Kaçtı. Çıkayım ben şu tüfeği yükselteceğim. Keşke tüfeği yükselt değil. Ben yükselt ya. Susturucu. Susturucu. Takamam ben bunu. Namlu ağzı. Al direkt. Ne varsa topla. Mühimmat al. Al al. Mühimmat önemli. Kabza neresi lan?
Dürbünü de geliştir.
Öf, dürbünü iyi ol.
Şarjörü de geliştir.
Ne dürbününü geliştir. Dürbün çok önemli biliyor musun? Heh, dürbünü iyi olur.
O bayağı iyi oldu. Bunu yapabilsem.
Tamam lan, yeter yeter.
Bunu yapabilsem. Öf, bayağı güzel yaptım ha.
Öf mi? Vay.
Korkak intikamı şimdi alabilirim. <laughs>
Ya ne korkak intikamını. Ölüm intikamını alacağım.
Ne bileyim, İsmi korkak intikam, ben ne yapayım?
Aa çok güzel ha. Tüfeğin güzel oldu.
Bakayım.
Baksana bak şimdi dürbününe bir bak.
8x.
8x.
Demin de 5x'ti değil mi? PUBG mi oynuyoruz ya 8x? Bak 2 mermi oldu. Mühimmatı arttırdım mı?
Ha. Ne diyor?
Artık tek yerler ha artık.
Ya öf, ben ne yapacağım lan?
Bak bak sen misin? Tek yiyor valla. Headshot çektim. <laughs> Silah elinde kaldı.
Biz onu öldürdük. <laughs>
Emre nasıl bir gülüştür.
Ben de 194 fotoğraf çekeceğim. Yarın ya da bu akşam. 190, 193 yaptım.
Murat Türk Yılmaz'dan izleyebilirsiniz. Emre'nin kanalı. Emre'nin kanalı. İki kaçak öldür. Doğuştan koşucu.
194 194 yaparsam şu an çekerim ha videoyu.
Koşan iki Emre. Çek. İki koşan.
Ama ooo dolar.
Sen bir geber dayı. Sen bir geber dayı. Dayı kaçıyor dayı. Emre şu anda seviniyor.
Ay abi gelemiyor.
Hayır. Ha, benim mermim bir tane daha vardı. Ben de doldurmasını bekledim. Öğrendikten sonra da nişan aldım. Oh. 5 kafadan vurma gerçekleştirmişim.
Oo.
10 yapmam lazımmış. Hemen. 5 dakika olmuş valla. İntihar saldırısı. Evet, yarısına geldik ya. Ben zaten bunun 11'ine kadar gelmiştim.
91.
Ya. Sen de kendi videonda söylersin ya. İntihar bombacısı. Kendi videonda söylersin şimdi. Neler çıktığını söyleme, videonda gösterirsin. Yoksa anlayacaklar. Direkt vurdum. Koşan adam görünce vurdum. Üstünde bir sürü bomba varmış.
Anlamazlar. Aynen tek tek güzel diyorum, anlamazlar. Bak şu an şu
91 dedin sanırım.
99.
99 mu?
He, bir Ümit iyi desem var ya 99 çıktı, 99 tut Ronaldo çıktığında.
Ya bir sus ya.
Ay,
Allah Allah. Sen de ne başka kanalları söyleye söyleye başka kanalın bitirişini yapar.
reklam.
Eve yakın çete üyesini öldür. Adam bırakıldı. Ya arabadan ineni. Adam bırakıldı ne ya?
Adam bırak. <laughs> Ne diyor adam bırak.
Aha bak bak şuradan inen. Selamun aleyküm.
Benim adım Aslı.
Benim adım Mermi.
Merve. <laughs>
<laughs> Oğlum neresine vurdum? Yanağından vurdum, kafadan diyor.
Hemen hemen devam et. Ben belki bu bölümde bitiririm. 10 dakika olana kadar.
Nasıl? Bütün bölüm mü?
Ha oğlum 30'a kadar gelirim. Zaten oyunun daha devamı var. Görevleri ben bitiriyorum. Kabus 4 tüfekli adamı infaz et. Tamam ederim. Geber. Kim mermiden kurtuldu? Oha!
Diego Costa, Joao Felix, Diego Costa attı.
Oha! Mermiden sen nasıl kurtuldun? Ya adamları kafadan vuruyorum, hedeften kaçıyor diyor. <gasps> Görüldün diyor. Emre, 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 Emre. Geber. Yine bir şeyler açıyor Emre.
Oha parladı.
Aa, Almanya değil mi?
Belçika.
<laughs> Belçika mıydı lan orada?
Tottenham'dan Vertonghen mi? Aldırmayın.
Oğlum sus lan. Selamünaleyküm.
Oha! O 60 üstü paket biliyor musun?
Arkadaş. La oğlum bir sus lan.
Maçı kazanamadım ben.
Ya bu adam kaçtı.
Onda balkon. Aa orada orada.
Ha geldi.
Ay. Uy.
Ölmedi ki. <laughs> İki de ölüyorlar.
Hepsini sat diyelim.
Hayır görüldüm.
Kart ver. Hepsini sat.
Vurulacağım diye korktum. Bir de kafasına vurma.
Bak Mehdi, onda da şöyle bir şey var.
Ya oğlum bana gösterme, ben videomu çekiyorum. Onu yaptım mı?
Neye?
Aha vallahi onu yaptım.
Hı.
Ha, 10 kafadan kilo almış. Ne diyor? Premium ücretsiz deneme kazanmış. Ücretsiz deneyeyim bakayım.
<laughs>
İnşallah paralı olmaz sonra da. Satın alma başarısız.
Nasıl ücretsiz?
Tamam mı? Satın alma zaten ne ihtiyacım var. Ücretsiz denemeyi bitir. Sus.
<laughs>
O nasıl bir tip ya?
Onlar hayır hayır, onlar Totti.
Adamların arkası patlıyor. Arkadaşlar evet az kaldı.
Totti onlar Totti.
Ben bir bunu 30'a getiririm abi.
Ya çok çekme videoyu yani hiç.
Az kaldı ya.
Ronaldo.
Belalı koca. Rehineciyi yok et.
Aa, Serdar Gürler. Türkiye bak. Türkiye.
Türkiye Göztepe.
Göztepe'de.
Süper Lig.
Hiç kimyada vermiyor ya.
Emre şimdi sen bunun videosunu çekmeyeceksin mi?
Ha, ya ben gelişini yapıyorum. Bak 194 çekeceğim. Bak orada ne yazıyor? 87.
Ama insanlar sen bunu çekeceğin zaman insanlar buradan duydu neler olduğunu. Dur da bir sürpriz olsun.
Evet ama ya arkadaşlar 187 de 190 oldu. 194 hayatta gelmez. Ben öyle bir deneyeceğim. Videosunu çekeceğim.
Allah oğlum bak benim
Deneyeceğim bak, deneyeceğim. Kesin bak. Bak Mehdi sana söyleyeyim %10 olmaz, tamam mı? Öyle diyeyim ben sana.
Aha çantayı alan adamı öldür. Bu çantayı verdim.
%90 olmaz.
Geleni de öldüreceğim. Şu kadın mı?
Sen.
Hangisi? Şu kesin var ya. Şu karam. Aa şuymuş. Şu karam. Vuramadım. Aa gördü galiba. Görmedi, görmedi, görmedi. Gördü.
Allah gel ya, gel ya.
Oğlum adamı sakatladım mı? Adamı sakatladım. Baksana yamuk yamuk koşmaya çalışıyor.
Artık bir bölüm daha geç bak, 10 dakika olsun tam.
Ya hala. Ben geçeyim biraz daha. Ha bak tam 20'yi de geçeyim bitsin.
20 dakika oldu.
19'u geçeyim, 20'yi geçeyim bitsin.
Kaç şu an?
Ne? 19'dayım.
19 mu?
Ha 20 bunu geçtikten sonra bir tane daha geçeyim. İzinsiz girenler vurulacak. Davetsiz misafirleri vur. Polisleri siz nasıl öldürürsünüz?
Hadi be.
Polisleri öldürüyorum. Polisler sakin olun. Ben sıkacağım onları.
Koşuyorum sıkıntı.
İki tane sıkıştı ölüyorlar. Oğlum her yerden polis geldi ama bu polisler bir işe yaramıyor. Tabi bunlar beni göremediği için.
O kadar polis bir kişi öldüremiyor değil mi?
Ona gördü. Az kalsın vuruyordu.
O kadar polis bir kişi.
Oğlum arabaları patlayacak. Değil mi ben olmasın. Yanağından vurdum. İşgalciler yok edildi.
Çok güzel bir oyunmuş ya.
İşgalciler. Ha. Hadi bu son bölüm. Hadi bakalım. Silahı da yükseltmeyeyim. Küreselleşme. Evet keskin nişancı öldür. Küreselleşme. Ha.
O bebek gibi oldu.
Keskin nişancıyı öldür. Nerede? Keskin nişancı tepede olur. Nerede olacak? Oğlum yanlara bakamıyorum ya. Baksana demek ki şurada değil. Oraya bakamıyorum. Şurada değil. Dönemiyor.
Mehdi bak şurada ben gördüm adamı.
Ben göremedim.
Şurada. Aha bak şurada bir tane şurada. Dur.
Bir tane var zaten.
Ha bak şurada şurada.
Gördüm gördüm.
O ne lan? Ben de.
<laughs> Vuramadım mı? Vuruldu.
Ben de Minecraft.
Tek attı ha.
Ben de Minecraft.
Tekrar deneyeceğim bak. İki tane mi? Bir tane tipleri değişmiş.
Yanlış vurdum. O kadar vermiyor.
O tam beni vuracakken ben onu
Hayır hayır göğsün.
<laughs> kalbinden vurdum zannettim.
Şuradan lan.
Şah damarından vurmuştum ben bir kere bir adama ama ölmemişti.
Göğüs.
Videoda değil yani. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Oyun önermeyi unutmayın. Her şeyi yapmayı unutmayın.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Sonunda ve ya benim söylemeyi unuttuğum bir şey varsa onu da siz yapın. Oyun ama önerim bakın. Sonra Emre'nin kanalına gidin, Murat Türk Yılmaz.
Evet.
Şimdilik bu kadar.
Görüşürüz.
Başka söyleyeceğim bir şey yoktu değil mi? Aynen yok. Görüşürüz.